Arkadaşlar ben şimdi sizlere kendi kendine şişen ve sönen balonu anlatacağım. Deneyini anlatacağım. Şimdi arkadaşlar ilk önce malzemeler. Sıcak su ve buzlu su. Pet şişe ve balon. Arkadaşlar şimdi başlıyorum. Arkadaşlar bunu böyle, balonu böyle böyle geçirdim. Ondan sonra şimdi sıcak su ve sıcak suya batırıyorum. Arkadaşlar bu şimdi şişti. Bunun şişmesinin sebebi arkadaşlar, çünkü buradaki sıcak su bu pet şişenin içindeki soğuk havayı böyle sıcak havaya şey yaptı. Ondan sonra tabii bunun içindeki hava genişledi. Ondan sonra balonu şişirdi. Arkadaşlar şimdi bunu soğuk suya batırıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu böyle battı. Neden battı? Çünkü az önce söylediğim gibi. Çünkü buradaki bu soğuk su buradaki sıcak havayı soğuk suya çevirdi ve bu içindeki sıcak hava üşüdü ve hemen balon büzüldü. Arkadaşlar sunumum bu kadardır.